Hesabı size.
Kanka niye satmak istiyorsun? Önemli olan o.
Hesap benim değil. Benim bir arkadaşın hesabı. Bizim bir kuyumcu arkadaş var.
Hı hı.
Şu an hesaptayım. Yani video istiyorsanız veya canlı görmek istiyorsanız gelip tanıtayım size.
Doğukan yazmış.
Gelin bakın hesaba, eğer beğenirseniz istediğiniz her şey var hesapta.
Hı. Bu geri ödeme falan yapmadınız değil mi mesela?
Bakmanızı öneririm yani.
Böyle mesela bazen.
Kesinlikle yok. Deneyebilirsiniz her şeyi.
Yo ben denemem. Ben zaten soruştururum da problem yaşarsam sıkıntı olur.
Yok, kesinlikle öyle bir şey yok.
Hmm.
Hesap full artı full yani dediniz. Aklınıza hiçbir şekilde kötü bir şey gelmesin.
Nerelisin Seyhan?
Ben Mardinliyim Cihan abi.
Mardinli.
28 yaşındayım bu arada.
Doğullara güvenirim kanka.
Ya gelip baksanız bence süper olur. Şu an zaten o da canlı yayında sizi izliyor.
Tamam. Sen bak. Tamam. Adı ne? Bak.
Adı Barış.
Tamam. O aynı odaya alsana beni şeyle Seyhan'la. Aynı bir grubu kur. Oradan şifreyi versin bana. O hesaba girip bir bakalım.
Allah Allah, bize şirket değil mi bunlar diyor ya. Eğer şirket olsaydık adamlar chatten yazıyor.
Ne?
Bunlar şirket değil mi diyor.
Ne şirketi? Kanka ne bak sen chatte her şey yazana ya. Onlar da bizi korkuyor yani Can abi parası gitmesin dolandırılmasın diye de. Ben dedim ki ben Doğullara yok yok ben Doğullara güveniyorum dedim.
Abi yüz yüze de teslim edebiliriz yani.
Sıkıntı yok. Ben bir Doğulu değilim, ben Akdeniz'deyim de seviyorum Doğulları.
Akdeniz'de de arkadaşlar var. Biz geliriz, sen gelirsin, misafirimiz olursun abi.
Yok.
Hiçbir sıkıntı yok yani.
Teşekkür ederim dostum. Lan şifreyi yanlış diyor ya, dur bir saniye. Dur. Ha.
Abi kopyala yapıştır istersen.
Şey diyor, şifreyi diyor bir ay önce diyor değiştir diyor. Eski bir şifreye girdin diyor aynen.
Bir saniye abi.
Hiçbir şey yapmıyorum. Bak burada şifreni yenile diyor, hesabını güvene al diyor. Ve güvene al dersem hesabını çalarım. O yüzden girmiyorum kardeşim, haberin olsun.
Bir saniye abi, ben söyleyeyim ona. Alayım yeni şifreyi.
Tamam.
Bir saniye abi, şifreyi değiştirsin. 2 dakika yeni şifreyi versin bize.
Tamam sıkıntı yok. Şey diyor abi 30.000 TL'den fazla isterler diyor. Ben 30.000 TL Doğan Selex alırım. Benim maksimum vereceğim 15-20.000 TL.
Çok uğraştım abi ya sana ulaşmak için.
Hesap çok iyiyse 20 veririm. Tamam kanka sıkıntı yok, bekliyorum buradayım. Karadenizlileri sever misin demiş lan. Severim, niye sevmeyeyim, manyak mısın? Ben her yeri severim. Herkesi. Abi <laughs> sen o parayı bana ver, hesabını ben olayım da benimle oyna diyor adam. Ama abi her şeyi fulllemek için 30.000 TL atmıştır. Olabilir kanka, olabilir. Onunla alakası yok ama.
Abi kendi hesabını tanıt bir videonda tanıtırız. Ne olmasın. Arkadaşlar eğer sizde de varsa abi destansı M24'üm, AVM'm, buz diyarım hepsi artı 7 seviye. Hesabım dolu dolu satmak istiyorum diyorsanız buyurun gelin abi konuşalım Discord'umuza. Bir tane hesap alacağım. Puanları kendi Fatih Ligi'ndeyim zaten. Rank kasarken arkadaşlar onunla oynayacağım. Fatih Ligi'nde onunla oynayacağım. Diğeri de Taç As Ligi'nde 1v4 atacağım YouTube'a. O yüzden satın alıyorum yani.
Abi ben haber bekliyorum arkadaşlar. Yeni şifreyi versen hemen vereceğim size.
Abi hesap alımı çok sıkıntılı. Geri ödeme falan yapıyorlar. Dikkat et abi demiş. Dolandırırlarsa kanka 20 bin daha veririz. Gideriz bacağına sıktırırız yani.
<laughs> Aynen öyle abi ya.
20 bin TL adam kesiyorlar.
Ozan'a söylersiniz abi.
Yok kanka.
Ozan'a söylersiniz. Bakar kontrol eder abi.
Geri ödeme hesap nasıl oluyor? <laughs> UC ya şey oluyor ya, ne deniyor ona? Para yatırıyor ama karttan diyor ki iptal ettiriyor ödemeyi. UC'yi kullanmış oluyor. O yüzden.
Abi yeni şifreyi veriyorum.
Tamam yaz, o aynı yere yaz. Begüm benim arkadaşım da var, full hesap satılmıyor demiş. Oyunda bıraktı demiş. Tamam bıraktıysa ben satın alayım işte. UC yükleyip geri çekiyor yani arkadaşlar, öyle düşün. Ödemeyi. Yazdın mı kanka? Ay, o mu şifre?
Sanırım bunu yapmış abi. Bir bunu deneyin.
Tamam.
Arkadaş da heyecan yaptı sanırım.
Hı? 72 seviye. Kaç tane olunca, 40 tane olunca mı destansı oluyordu ya kırmızı öğe? 50 miydi?
Bir tane abi.
50 değil mi? Ben çok eskiden oldum da hatırlamıyorum tam. Maskara 7, bu 7, bu 7, bu 7. Keşke kanka bunları yükseltmeseymişsiniz ya. İyi bari bunu yükseltmemişsin. Buzdan sonra hiçbir şey gelmedi güzel. Bu güzel kanka. Bu kaç? Bu 4. Bu zaten bir tık daha atlatılıyordu değil mi? Aynen. Neyse ben alırsak biz hallederiz onu.
Bu 7 iyi. Bu 5. Bunu da yüksel. Şunları çıkarmayalım da. Carly 7. Benim için önemli AVM 7 bir de. AVM 7. Da 7. M24 7. Tam bizim aradığımız hesap. Bu da 7 mi? Bu 4. Bunu atlatacağız bir tek. Daha önce hiç ban yeme falan olmamıştır herhalde, değil mi?
Yok abi kesinlikle.
Ne kadar istiyor arkadaşın, sormadın mı?
81 Kar 24 hepsi.
Ha? Var var.
Onu konuşmadım işte. Hesabı ben sadece size tanıtmak için şey yaptım. İsterseniz bir konuşayım hesapla ne kadar istiyor diye.
Bir konuş kanka.
Ona göre söyleyeyim size.
Tamam, bir konuş, bir haber ver bana. Hesap iyi. Ah, arabalara bak demişler. Bakalım arabalara. Bunlar benim arabadan aynısından ha. İyi olmuş bak bu. Ha?
Evet.
Şimdi ben hesap değiştirip kimse benim hesap değiştirdiğimi anlamaz ki. <laughs> Değil mi chat?
İstersen diğer silahlara da bakın abi.
Ha?
Laboratuvardan diğer tüm silahlara bakın abi.
Kanka diğer silahlar benim için çok önemli değil ya.
27-30 tane yakın geliştirilebilir silah var abi.
Kanka bana önemli olan şeyler belli ya. Neydi onun adı? Ben M4, AVM. Ben bunları kullanıyorum. Gerisini kullanmıyorum zaten.
M7.
Barrel var var var.
Tamam.
Şimdi ne kadar istiyor acaba? Önemli olan o. Şimdi hesap güzel. Ama bizim de bir bütçemiz var.
Hesap gerçekten iyi abi. Yani bayağı bir para harcanmış mesela.
Kanka biliyorum da işte hani mesela şöyle bir şey. Mesela ya ben abi şu kadar para harcadım, şu kadar fiyatı var olduğu zaman o olmuyor zaten.
Yok abi kesinlikle o kadara gitmez.
Öyle bir dünya yok.
Olmuyor aynen abi.
Ya yalan değil şimdi, doğruya doğru.
Dur bir saniye ben yazayım abi.
Cihan abi bütçenizi soruyor arkadaş.
Benim bütçem mi?
Aynen.
Kanka benim bütçeme ne bakıyorsun sen?
Ama şimdi bizim önce satıcıdan fiyat almamız
<laughs> Vallahi diyor onun bütçesi ne
Ha?
lazım. Önce satıcıdan fiyat almamız lazım.
kadar acaba diye.
Sen bana şimdi belki ben diyeceğim, diyeceksin ki o ben o kadar düşünmüyordum. Daha iyi oldu benim için diyebilirsin ya da abi çok düşükmüş de diyebilirsin.
Şu an şu an şu an yayında abi zaten o da izliyor.
Tamam. Kanka ne kadar istiyorsun? Ne kadar?
Vallahi abi şu an bana yazdı fiyatı söyleyeyim ben size. Uçuk gelebilir biraz.
O zaman kanka uçuksa hiç yazma. <laughs> Yaz bakayım hadi.
<laughs> Vallahi abi yazayım mı?
Yaz yaz. Abi kanka bu iş şey. Hayır direkt söyle kanka. Bak şöyle bir şey. Bu iş yani
Böyle.
Abi ben yazıyorum.
satıcı var, alıcı var. Bak ben alıcı bir adamım. Anladın mı? Mal alıcıya satılır. Ulan pazarlık yapıyoruz burada.
Abi yazdım ben. En iyisi bunu söylemeyeyim. Hesap ortada diyor.
Kanka bir şey söyleyeyim mi sana?
Mümkünü yok.
Bak onu 5'e böl. Hadi hadi onu neyse diyelim. <laughs> Bak ciddiyim. 4'e böl. Edeceği fiyat o bu arada.
Bunu yani
Bak bunu bak.
Vallahi abi zaten şu an izliyor.
Bak.
sen değil bunu bir Allah'ın kulu almaz.
Bak. Bak onu geçtim bak. Ona şu parayı veren bile olmaz bak kanka. Bak ciddiyim bu arada. Bunu bile kimse vermez.
Yani
Bak.
bizim önümüze de çok hesaplar geldi de olmaz yani, o fiyat mümkün yok.
Dur.
Ha?
Hiç kimse vermez abi onu.
Hiç kimse vermez.
Hiç kimse vermez.
Mesela şöyle düşünüyorum ben.
Yarısını veren olmaz.
Ben 100.000 TL'lik kendi hesabımı bırak başka bir hesaba yükleme yapsam ve o hesapta kutu açılımı yapsam 100.000 TL'lik diye YouTube'da gelirim de içinden geçerim. Her gün YouTube'a video çekerim kasa açıyorum diye. Bir de öyle var yani.
Ya video alırsan gelir elde edersin işte. Benim sadece hani aracı oluyorum ben de size.
Biliyorum biliyorum kanka, estağfurullah.
Arkadaşın yazdıklarını ben de size yazıyorum abi.
Ya işin açıkçası ben sana söyleyeyim, maksimum edici onun 25.000 30.000 TL o paraları da hiç kimse gidip de bir oyuna yatırmaz. Benim mesela Yasin'de de vardı aynı bu hesap gibi. Hatta bu hesapla eşdeğerdir değil mi?
Evet. Evet.
Yasin dedi ki kanka dedi ben 20 versen 25 istiyordum dedi.
Aynen o da destansı.
Sen tanıdıksın, ihtiyacın da var, 20 ver yeter dedi. Biz dedik ki bütçemizden normalde o kadar değil. Dedi ki 20 bin verelim demiştik tanıdık diye.
Aynen abi. Vallahi ben bir konuşayım abi arkadaşlar. Zaten şu an yazıyorum ben de ona. O da yandan sizi izliyor.
Kanka şimdi yazmana gerek yok kanka, 100.000 TL nerede, 20.000 TL nerede?
Abi ama gerçekten değer hesaba.
Kanka 100.000 TL bak sen.
Çoğu yancıda öyle bir hesap yok.
Kanka şimdi şöyle bir şey. Yayıncıdan yayıncıya değişiklik gösteriyor. Ben diyorum ki mesela buradan para kazanıyorum. Ben kendi hesabıma 600.000 TL'den fazla para yatırdım. Daha fazladır belki de.
Aynen abi.
Ama ben mesela bir gelip bana hesabıma 600.000 TL dese ben 600.000 TL'ye satmam.
Yok git ya veren de olmaz abi kolay kolay.
Olmaz yani. Ama ben de satmam zaten, anladın mı? O fiyat istemek de saçma olur.
Peki abi bir şey soracağım.
Hı.
Eğer şey değilse hesap niye arıyorsun abi? Onu merak ettim.
Hesap niye arıyorum?
Daha doğrusu canlı yayında herkes bunu merak ediyor.
Yok be, merak eden yok. Onlar her gün izliyor. Hesap arama sebebim şu. Ben One Man Squad videolar çekmeyi seven biriyim. Oynayan biriyim. YouTube'da çok seviyor. Kendi diğer hesabımda One Man Squad atamıyorum. Sıralama düşüyor. Tam mesela şu an 80-90. Sıraya kadar düştü One Man Squad deneyeceğim diye video. En azından diyorum ki hani yeni bir hesap alırım. İki hesabım olur. Birisi One Man Squad hesabı. YouTube'a video çekerken One Man Squad çeker atarım. Diğer kendi asıl hesabımla da Fatih Ligi'nde birinci sıraya oynarım. Öyle düşünerekten.
Anladım abi.
Aynen.
Anladım abi.
Ha ben bunu normal standart boş bir hesapla da yapabilirim. Ama ben de istiyorum ki sonuçta izleyicilerin bir göz zevki var. En iyi silahlar olsun. En iyi desenler yine o hesabımda olsun.
Ya zaten gelirle onu kapatırsın abi o açığı. Yani güzel bir hesap bulursan. Gerçekten abi dedim yani bu hesap yakışır size.
Yok.
Ondan rahatsız ettim sizi ben de.
Aynen. Yok estağfurullah kankam, saçmalama. Düşünmen yeter. Çok teşekkür ederim bu arada Seyhan.
Rica ederim abi her zaman.
Ha, ben çıkış yapıyorum, her şeyi unut diyorum, tamam mı?
Tamamdır abi. Ben de arkadaşlar diyeyim şifreyi değiştirsin.
Ay şifresini değiştirsin. Şey olmasın, sıkıntı olmasın. Nerede lan bu ayarlar? Çıkış neredeydi?
Ben yine bir arkadaşla ben de yine bir arkadaşla görüşeyim abi.